Evet, Ramazan Bayramı'nın arifesindeyiz. Çok kalabalık var. Burası en eski şekercilerden. Neler söylemek istersin?
1938 yılında kuruldu. Bu şu anda Fethiye Caddesi'nde en eski dükkanıyız. Faal olarak işleyen. Ben dördüncü kuşak olarak burada çalışmaktayım. Sahiplerin isimleri ilk, yani burada fotoğraflarımız da var. Yani ilk babamın dedesi Abdullah Bendegül, sonra Salim Patır, sonra Abdullah Gürkan babam olarak, yani üçüncü kuşak işletmeciydi.
Hep aynı yerde miydi? Burada mıydı?
Hep aynı yerdeydi. Evet, yaklaşık 86 yıldır aynı yerdeyiz. Yani çarşı kurulmadan önce aslında dükkan vardı burada.
Evet, Helvacı Abdullah'tayız şu anda. Babanız da sanırım rahmetli oldu.
Hem babamın ismi Abdullah hem babamın dedesinin de ismi Abdullah.
Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederiz. Bir 4 gün önce babamızı kaybettik. Yani onun anısını yaşatmaya, ailemizin anısını yaşatmaya devam ediyoruz.
Biraz da Abdullah Bey'in verdiği güvenden dolayı da yıllardır sanırım bu işletme ayakta kalıyor.
Evet, yani sonuçta dediğim gibi yani İzmit'in en eski kuruluşu neredeyse, yani faal olarak işleyen bir esnaf olarak herhalde biz kaldık. Fethiye Caddesi'nin en eski dükkanıyız zaten. Yani dediğim gibi ailemizin adını yaşatmaya devam ediyoruz. Müşterilerimiz tabii sağ olsunlar, onlar da ikinci, üçüncü kuşak oldular. Yani dedesinin alışveriş yaptığı, babasının alışveriş yaptığı yerde torunlar da artık gelip alışveriş yapabiliyor bizden. Tabii bu çok gurur verici bir şey, çok mutlu edici bir şey. Tabii biz de buna layık olmaya çalışıyoruz. Ürünlerimizin kalitesiyle her zaman en üst seviyede tutmaya çalışıyoruz.